26 Ocak 2024 Cuma, Yakup KÖSE, Star Gazetesi. Doğdu batmayan güneş nasıl yazıldı? Gazetemiz Star'ın Üstad Necip Fazıl Kısakürek Ödülleri 10. kez sahiplerini buldu. Ödülün bu seneki teması Doğdu batmayan güneş. Doğdu batmayan güneş ifadesi Üstad'ın Müjde adlı şiirinin son mısrağında yer alıyor. Müjdeler olsun size, doğdu batmayan güneş. Mezkûr şiirin ilk kıtası da şöyle. O gün bir kanlı şafak, gökten üflenen ateş. Birden dağın sırtında atlılar belirecek. Atlılar put şehrine gediklerden girecek. Bir şehir ki orada insan ayaküstü leş. Ödül gecesi konuşan Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan, Üstad'ın azimli mücadelesini şu cümlelerle anlattı. Bu gençliğin maya tutması için de Üstad, kendi ifadesiyle 30 yıl boyunca uğraştı, didindi, bu uğurda zindanlara atıldı. Tüm yasaklara, tüm engellemelere rağmen 35 yıl boyunca neşrettiği Büyük Doğu Dergisi ve kurucusu olduğu Büyük Doğu Cemiyeti ile özellikle gençlere ilham aşılamanın, özgüven ve cesaret vermenin gayretindeydi. O mücadelesini fil dişi kulelerde değil, milletin içinde, milletiyle, bilhassa gençlerle birlikte yürüttü. Anadolu'yu karış karış gezerek binlerce kişinin katıldığı konferanslar tertip etti. Sayısız takibata uğradı. Başkan Erdoğan'ın da belirttiği gibi Üstad, gençlere özgüven ve cesaret verirken onlara İslam'a muhatap bir anlayış da verdi. Üstad, tasavvuf temelli bir dünya görüşü ve bu dünya görüşüne nispetle de bir devlet sistemi ortaya koydu. Türkiye'de İslami Hareket Üstad'ın Büyük Doğusuyla başlamıştır. Türkiye'de İslami Hareket adına kim varsa Üstad Necip Fazıl'ın paltosunun altından çıkmıştır. Üstad, devrimbaz kodamanların viski çektiği kamıştan borularla ciğerinden kalemine kan çekerek verdiği mücadele maalesef yalnız kalmıştır. Kalabalıklar içinde yalnız bir kahramandır. Çok yakınında görünenler bile Üstad'ın asli hüviyetinden habersiz, varlık sebebim dediği İdeolojiya Örgüsü adlı eseriyle neyi hedeflediğini anlayamamışlardır. Üstad cemiyet hakkında ümitsizliğe düştüğü, işte bütün meselem her meselenin başı, ben bir genç arıyorum, gençlikle köprü başı mısralarıyla aradığı genç, 1970'lerde ben varım dedi.
Bu haykırış öylesine bir haykırış değildi. Önce Gölge, ardından Akıncı Güç dergileriyle Büyük Doğu'ya bağlılığını ilan ediyordu. Bu bağlılığını da hem fikirle hem de aksiyonla gösteriyordu. Bu gencin adı Salih Mirza Beyoğlu'ydu. Kuru pohpohlamalara yüz vermeyen Üstad, Salih Mirza Beyoğlu'nun çıkardığı Akıncı Güç dergisinde gördüğü en derin fikir tabakalarına kadar nüfuz edici tahlil, terkip, tefekkür karşısında ağladığını, dönemin Orta Doğu gazetesindeki Müjdelerin Müjdesi başlıklı yazısında tarihe not düşer. Gölge ve Akıncı Güç dergileri sağ-sol çatışmalarının yaşandığı 1970'li yıllarda İslami kesimi bu çatışma arasında kalmaktan kurtarmış ve İslami harekete akıncı kimliğini kazandırmıştır. Büyük Doğu, Gölge ve Akıncı Gücün İslami hareketin temellerini nasıl oluşturduğuna dair yakın zamanda mühim bir eser yayımlandı. Kökler Yayınlarından neşredilen Gölgeden Akıncı Güce İslami Hareketin Temelleri adlı eseri Kazım Albayrak kaleme aldı. Dönemin canlı tanığı olan Kazım Albayrak, şahit olduğu hadiseleri aktarmakla kalmamış, başka şahitlerle görüşüp onların görüşlerine de kitabında yer vermiş. 370 sayfalık hacimli eser döneme dair belgeler, fotoğraflar, kupürler ve hatıralarla zenginleştirilmiş. Eser bir yönüyle akademik, bir yönüyle de hatırat. Doğdu batmayan güneş diyebilmek için nasıl bir mücadelenin içinden geçildiğini merak edenler, Kazım Albayrak'ın kitabına müracaat edebilirler.